Hayat bir uğultudur kulaklarında. Kemirgen bir hayvandır salyalarıyla. Hayat bir saçkırandır hayallerinde. Zehri baldıran şarabıdır meyhanesinde. Hayat bir kuşatmadır tüm hakikatlere. Düşlerin düşesidir düşman dehlizlerinde. Hayat bir intikamdır buzlu bademiyle. Yutulan bir bıçaktır kanlı tükürüğünde. Hayat bir sanrıdır tiyatrosunda. Elemli bir vodvildir hem kantosuyla. Hayat bir yorgun mermi ta en sonunda öldürür sevgiliyi belki çoğulluğunda.